Subway Surfers güncellemesinde gelen yeni etkinlikteki ray yolunu herkesten önce bitirmek için bazı özel yollar olduğunu biliyor muydun? İşte bu videoda en hızlı ray kasma taktiklerini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu etkinlik tam bir ay sürecek. Yani bu yolu tamamlamak için bolca zamanınız olacak. Ancak eğer yolu tamamıyla bitirip tüm ödülleri almak istiyorsanız oyuna her gün girmeniz lazım. Fakat ben bu videoda oyunu az oynayarak bile bu yolu en hızlı şekilde nasıl bitirebileceğinizi göstereceğim. Bu yolda ilerlemek için bizlere ray parçaları gerekiyor ve bu ray parçalarını kasmanın birden çok yolu var. Hepsine teker teker az sonra değineceğim. Ayrıca her bir ödülü açtığınızda illa hemen almak zorunda değilsiniz. İsterseniz ödülleri biriktirip sonradan bir anda hepsini alabiliyorsunuz. Fakat ben biriktirmenizi şahsen önermiyorum. Çünkü daha etkinliğin başlarındayken açabildiğimiz kadar teyp kutuları açıp güçlendirmelerimize seviye basmamız gerekiyor ki maçlarda rahat edelim. Teyp kutuları demişken yeni kostümleri açmanın tek yolu şimdilik bu kutular. O yüzden ray yolunu olabildiğince hızlı şekilde bitirip tüm teyp kutularını etkinlik bitmeden önce açmanız çok önemli. İsterseniz ray parçası kasmanın ilk yoluyla başlayalım. O da günlük üç zaferinizi almak. Biliyorsunuz normalde tüm ödüller için günlük sekiz zafer alıyorduk. Fakat bu sefer tüm ödüller için günlük üç kere maç kazanmamız lazım. Eğer üç kere maç kazanırsanız buradan günlük yedi tane ray parçası kasmış olacaksınız. Ama eğer fark ettiyseniz görevler yerine de ayrıca her gün sekiz zafer alma görevi geliyor ve bu görevi tamamlarsanız beş ray parçası daha ekstra kasabiliyorsunuz. Yani düz mantık düşünürsek her gün sekiz zafer alırsanız toplamda on iki tane ray parçası alacaksınız. Etkinlik boyunca bunu her gün yaparsanız da üç yüz altmış ray parçanızı bu yolla kasabileceksiniz. Fakat bu dönemde çoğu kişinin oyuna ayıracak fazla zamanı olmadığını biliyorum. O yüzden benim size tavsiyem günlük on iki tane ray parçası kasmak için tüm zaferlerinizi düşük kupa karakterlerinizle alın. Çünkü eğer yüksek kupada oynarsanız arada maç kaybedeceğiniz için sekiz zafer almanız daha uzun sürmüş oluyor. Düşük kupa bir karakterle maçları daha hızlı bitirebildiğiniz için tüm zaferlerinizi on dakikada alabiliyorsunuz. Ray parçası kasmanın bir diğer yolu da görevler. Her gün gelen sekiz zafer görevini zaten az önce anlattım. Ancak etkinlik boyunca bunun gibi başka görevlerin gelmesi de çok muhtemel. Mesela takımla maç kazanma, seçili bir oyun modunda oynama gibi görevlerin geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde de eğer hiçbir görevi kaçırmazsanız etkinlik sonuna kadar en az yüz ray parçanızı da buradan almış olacaksınız. Bundan daha iyi bir yol ise diğer hafta gelecek Mega Tren kulüp etkinliği olacak. Bu kulüp etkinliği geçmişte gelenlere çok benziyor. Her gün oynamak için dört tane bilet alacaksınız ve aldığınız galibiyetlerle kulübünüzün etkinlikte ilerlemesine yardımcı olmuş olacaksınız. Ödüllere baktığımızda ray parçaları olduğunu görüyoruz. Fakat en sonda ise beleş bir Graffiti Leon kostümü var. Bu kostüm tape kutularından çıkmadığı için şimdilik bu kostümü açmanın tek yolu bu kulüp etkinliği olacak. O yüzden etkinlikten önce iyi bir kulübe katıldığınızdan emin olun. Tüm ödülleri kasan bir kulüple beraber buradan yaklaşık kırk tane daha ray parçası toplayabileceksiniz. Fakat şimdi anlatacağım yol ray parçaları kasmanın en iyi yolu olacak. Etkinliğin son haftasında günlük yarışmalar gelecek ve bu yarışmalarda ne kadar yüksek sıralama yaparsanız o kadar fazla ray parçası kasabileceksiniz. Benim size tavsiyem yarışma maçlarınızı iyi bir takımla birlikte yapmanız. Çünkü yolu bitirebilmek için olabildiğince çok ray parçası toplamanız gerekecek. Buradan da ortalama olarak yüz tane ray parçası kasabileceksiniz. Eğer bu videoda anlattığım tüm ray parçası kasma taktiklerini uygularsanız ve oyunu her gün düzenli olarak oynarsanız etkinliğin sonuna kadar yaklaşık altı yüz tane ray parçası toplamış olacaksınız. altı yüz ray parçası yolu tamamen bitirmenize yetmiyor. Ancak Supercell arada markette ücretsiz ray da verebilir ve önemli olarak Supercell içerik üreticileri de ileride ray parçaları veren Etkinlikler dağıtacak. Ama bu etkinlikten daha önemli olarak artık yeni gelen tüm savaşçıları ücretsiz şekilde açabileceğinizi biliyor muydunuz? Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak etkinliğin üçüncü haftasında gelecek Mina karakterini ücretsiz şekilde nasıl açabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.